Shake it up, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step, yeah. Look how long me and you fi connect. Hold on tight, baby girl, come in love when you brace it back. Tell the DJ turn it up max. Blast it up, ain't no turning back. So long.
I got this love to give you one time, and boy, you're moving so fine. You got me losing my mind.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Please welcome everyone, our lads.
Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Ve başladık. Beşiktaş, Samsunspor'a karşı. Bu maçın ardından sezonu olacağız. Fırsata dönüşebilir. Foden yürü gösterdi. Topla buluşan Harry Kane. Kane! Uzakta kalıyor.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Zeki Yavru. Celil Yüksel. Ençam. Dimata. Takım arkadaşını yolladı. Ve yardım bayrağı kaldırıyor. Pas isabetsiz. Pas geliyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Bitirebilecek mi? Top boşta. Lionel Messi. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamle yapmasına rağmen görmediği için canı epey sıkan arkadaşından özür dileyişi izliyor.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Önü açık. Müdahale hiç gecikmedi. Şatka. Güzel bir şeyler geliyor sanki. Etkileyici paslar izliyoruz. Top dışarıda, out.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. İki yavru. Güzel bir baskı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Emre Kılınç. Çok güzel. Camavinga alanı inatla savunuyor. Rakibine vermeyi başardı. Okan Kocuk topu uzaklaştırıyor. Muandil Maci. Zirkzee. Yapıcı bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama zor. Üstten yolluyor. Geçmeyi başardı. Güzel oynadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt göz takmış gibi kafa kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
İlerlemenin yolunu buldu. Uzmanlar ilk devrenin sonuna geldik. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. Yeni yarıdayız.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da
Meşhur Jimenez. Joško Gvardiol gönderdi, bakalım kim alacak? İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Phil Foden şimdi. Topla buluşan Eduardo Camavinga. Lionel Messi şimdi. Hala maçını bekliyoruz. Emre Kılınç pası yakalamak istiyor. Karşı karşıya. Ceza ve top ağlar oluyor. Başarıyor. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel oldu.
kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok.
Samsunspor öyle diyor.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor. Burada buna şahit olduk sanırım.
Dimata güçlü ve kararlı. Bir izliyoruz.
Hedefini bulamadı. Verdi.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir.
Dimata. Zirkzee. Sağ kanada oynadı. Lionel Messi. Defansın arkasına. Zirkzee. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçmez. Ama
Böyle mi göreceğiz bakalım. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Biri. Maçı sonucu işaret eden
Zamanlaması da çok doğruydu.
Substitutions taking place.
Samsunspor ilk değişiklik hakkını kullanıyor. Samsunspor cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
İlerleyecek bir yol buldu. Zirkzee. Foden. Lionel Messi topu aldı.
Evet, gerçek özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Ve bitirdi. Moral bozukluk.